Bugün 2024-25 eğitim öğretim yılında İşkur İl Müdürlüğümüzün belirlemiş olduğu program kapsamında bu uyum sürecinde bizlerle birlikte eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürürken hizmet edecek olan arkadaşlarımızın kura çekimi yapılacaktır. Kura çekimi malumunuz huzurlarınızda ilimizde görev yapan noterimiz tarafından yapılacaktır.
Buyurun müdürüm.
Nazlı Türker. Teşekkür ederim.
Ben İşkur başvurusu yaptım. Beklentim, benim 4 öğrencim var. Üniversiteye giden var, liseye giden var. Yani beklentim olursa çok güzel olur. Başka hani ne bileyim içinde başka bir şeyler olmasa yani olursa çok güzel olur. Başka ne diyebilirim ki? Allah'ım hepimizin hakkında hayırlısı olsun.
İnşallah kendine
63 değil, değil mi?
Ayşe Sarp.
Hatice Vural.
Hatice Vural.
Muş Merkez Ziyaret Köyü'nde ikamet ediyorum. Yalnız bu kura çekiminde buralarda tesadüf olamaz yani. Genellikle 3 senedir bakıyoruz, hep aynı isimler çıkıyor. Burada biz endişe duyuyoruz. Buraya gözetimci olarak bizi oraya gözcü olarak almıyorlar. Biz buna karşıyız. Neden gözcü olarak bizi oraya almıyorlar? Yani herkes buraya yani ekmeğini, çoluk çocuğunun rızkının peşinde bu işe başvuruyor. Ama gel gör ki aynı kurumda adamlar 2 sene, 3 sene üst üste çıkıyorsa bu yani tesadüf olamaz, yani şans olamaz. Bizim yemek istediğimiz bu kadar, Allah hayırlısını nasip etsin.
Fatma Kılıç. Ali Yediköy Fatma Kılıç.
Ayşe Tuna.
Ayşe Tuna. 6. kişi Ayşe.
Medine Çağlayan.
Asya Aslan.
Çiçek Nergis. Çiçek Nergis. Çiçek Nergis. İş gücü uyum programı kurası sona ermiştir. Teşekkür ederiz.